Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu videoda da sizlere yine en son çektiğim videodaki gibi XG'den bahsedeceğim. Yine bu maçı analiz edeceğiz ve gidişata göre neler olduğunu hep beraber göreceğiz. Özellikle bu dakikayı bekledim. Zaten maçta 1.5 üst olma ihtimali yüksek. Hem de hep beraber bakarız. Aynı filtreyi tekrar üstünden geçeriz. Gördüğünüz gibi maçımız bu. Dakika 80. Şu an için 1.5 üstte 2 oran veriyor. XG analiz tablosunda bunu yapıyoruz. Tablo tercihlerini tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi bu tikli yerleri işaretleyeceksiniz. Bunlar deplasman XG, XG toplam, ev puan, ev genel puan, ortalama gol, maç sonucu 0.5 üst, 1.5 üst, 2.5 üst, ilk yarı 0.5, ikinci yarı 0.5, ortalama korner. Şimdi burada bazı şeyleri ilerleyen günlerde yine videolarda gösteririm ama şu an için daha basit mantıkla ilerliyoruz. Analiz edeceğimiz maç bu maç gördüğünüz gibi. Şimdi bunu hızlıca nasıl analiz edebiliriz? Geçen videoda biraz yavaş anlatmıştım. Hani herkes yapsın diye. İsteyenler o videoyu izleyebilir. Ben şimdi burada hızlıca bunu size anlatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi 1.34 baştaki 1'i yazıyorduk. Bu da 2.34. Hemen 2.83. Şöyle 1 nokta 2 nokta diyeyim. Bu tarafta zaten 2 idi. Yani bunları hızlıca yazıp geçebilirsiniz böyle. Şak diye zaten maç yukarıya doğru gördüğünüz gibi gelmiş olur. En son isterseniz bir şöyle bir tıklarsınız. Emin olmak için. Sonra gol ortalamasına geçelim. Şöyle 2 noktada 10'a diyelim. Gördüğünüz gibi hem geriye dönük maçları görüyoruz. Hem de bugün uyuşan maçı da şu an yakalamış durumdayız. Bakalım bu maçta nedir durum, onu da sizlere göstereyim. Yine hemen hemen geçen videodakiyle aynı şekilde gördüğünüz gibi ilk yarısı 0-0 bitmiş. İkinci yarı 1 gol olmuş. Ama maç ikinci yarı gol olmuş gördüğünüz gibi. Şimdi biz zaten bu taktikte ikinci yarı gol kovalıyorsak bu maçta da ikinci yarı bir golü büyük ihtimalle alacağız. Hem genel yüzdelere baktığımızda şöyle oynanmamış maçı da kaldıralım. %72 1.5 üst diyor. Son zamanlardaki maçlara baktığımızda şimdi burada ilk yarı mı ikinci yarı mı olduğunu bilmiyoruz. Dediğim gibi ben referansı hem gün içindeki maçta ne olmuşa bakıyorum. İkinci yarısında gol gelmiş. Hem de geriye dönük baktığımdaki yüzde benim için yeterliyse kalkıp o maçta ikinci yarı golü kovalıyorum. Ve bu şekilde bu maçta 1.5 üst bekliyorum. Bekleyelim bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Hatta şu örneği de vereyim. İsterseniz burada duruma göre 2 nokta demeyebilirsiniz. Böyle 2 dersiniz ki bunu da referans alabiliriz. Mesela bir maç daha uyuşmuş oluyor bugünle ilgili. Ona da bakalım. Yani bazı şeyleri birazcık kendiniz eklemeniz gerekiyor. Çünkü maçın durumuna göre, eşleşen maç sayısına göre bir şekilde karar vermeniz gerekiyor. Bu da ona daha yakın bir maç mesela gün içinde biten. Bunda da ilk yarı gol olmuş. Gördüğünüz gibi 1-0. Bunda da ilk yarı gol olmuş. İkinci yarı da bir gol olmuş. Biz dediğim gibi yine ikinci yarı bir gol kovalıyoruz. Yani iki eşleşmede bu şekilde bize ikinci yarıda golü Yani almayı söylüyor açıkçası. Onun için ikinci yarı gol kovalayacağız. Bakalım ne zaman olacak. Hatta şu şekilde de bir bakabilirsiniz. Birinde 56. dakikada gol olmuş. Diğerinde 70. dakikada gol olmuş. Yani gollerde birazcık, yani ikisine baktığınızda 60'tan sonra geliyor diyebiliriz ortalamaya vurursak. Bekleyelim bakalım ne olacak. Hep beraber göreceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gol geldi. Yani gayet basit bir şekilde aslında gidişatı. Zaten bir önceki videoda da anlattım. Orada da bir örnek verdim. Yani böyle günün maçlarında çakışırsa ona bakıp ikinci yarıda ona göre değerlendireceksiniz. Yani bu maç 2-0 bitti. Bu maçta takım golü de alabilirsiniz. Artık bir yerden sonra da biraz bu işler sizin yorumunuzla alakalı. Yani artık nasıl isterseniz öyle yorumlar, öyle değerlendirirsiniz. İşte maçı seçip ikinci yarı takip edeceksiniz. Artık canlıdan oynayan adam zaten ne yapacağını bilir. Ona göre de istediği dakikada alır. Onun dışında bir şey daha söyleyeyim. Şu tabloyu şöyle bir açayım. Şimdi burada maçlar böyle gecikiyor. Gecikiyor derken yani bitmiş oluyor ya, bu maçları artık silmeyeceğiz günün bülteninde. Bunları buradan sonrasına tekrar günün maçları olarak gelecek. Yani saati yaklaşan maçlar daha çok yukarıda olmuş olacak. Ama siz böyle tarattığınızda o gün o maç varsa görmüş olacaksınız. Zaten 2 dakikada skoruna bakıp ona göre karar verip değerlendirebilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar, bol şanslar dilerim.